Ama biri belli olmaz ki.
Bir şey söyleyeyim
Belki de
O zaman o
size.
Asena'ya verir.
zaman ona göre bir strateji geliştirelim. Hani onların istediği şeyden ziyade bizim istediğimiz olur.
Herkes yani
Doğru söylüyor.
Bence de doğru söylüyor.
Onlar iyi ki öyle yaptı abi.
yani bir şey söyleyeyim mi?
Yapmadı mı?
Zeynep'i yazacaklar.
Kafa karıştıralım biz de.
Ama bir de düşünmek gerekirse Nihat'la araları kötü. Nihat'ı da yazabilirler. Onu da düş.
Nihat'ı yazmazlar.
Nihat'ı yazmayacaklar.
Yazma.
Zeynep'i yazacaklar.
Zeynep'i yazacaklar ondan.
Aslında ne olur biliyor musunuz iyi strateji? Onlar ilk yazacaklar ya.
Evet.
Bunlar Zeynep'i yazsın.
Arkasından biz düşünürüz.
Ha.
Zaten ilk onlar yazacaklar.
Ama Nihat hayatta ellettiremeyiz değil mi?
Kardeş ilk önce onlar yaz yazacak.
Yok Nihat.
Abi hepsinin ayrı ayrı fanı var ya.
Nihat çünkü sağlam adam. Hani
Sen ne diyorsun?
Nihat'ı elemezler ya.
oyunlarda faydalı yani.
Bence de Nihat beyin olarak fazlasıyla faydalı oyunlar.
Nihat'ı elemezler.
Evet.
Acaba Özge'yi mi yazsak?
Bir dakika Asena.
Arkadaşlar ben balık tutmaya gidiyorum.
Abi
Gece yemi yapalım mı?
Tamam yaparsın. Uzak tutar mısın?
De onu öyle mi direkt içinde çıkartıp yapmayacağım?
Öyle de yazık ya, ben bunu çok sevdim. Aslında öldüresim de yok ya.
Öldürmeyelim o zaman ya.
Bir şey söyleyeceğim Taner. Konserde kimi yazacağız?
Vallahi bilmiyorum ya.
Kimi yazmayı düşünüyorsun?
Ben ben de öyle şey bilmiyorum ki ya. Aslında hepsini de çok sevdim ama biraz
Kimi yazalım? Aynen.
Ben de ya hepsi.
Özge ne bileyim biraz havalı gibiydi. Özge'yi yazsam da faydası olmayacak ki, güçlü değil.
Evet, tek bir kişi hiçbir anlamı yok bile. Bence bayanlara niye eliyorsun ki? Biz oraya bireysel yarışmaya kalacağız.
Ee, ilk başlarda biraz Özge'yle biraz tartışmamız oldu. Ben galiba Özge'den yana kullanacağım oyumu. Bundan dolayı belki Özge'yi ya- yazma ihtimalim var. Bilmem takım ne yazar, benim takım bilmiyorum ama.